Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yedi Eylül Pazartesi Bursa Osman Gazi yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dokuz koşulu bir programımız var. Bugün e, görüntümüz bu şekilde çünkü bilgisayar çalışmıyor maalesef. Her zaman olduğu gibi. E, fark etmez. Biz yine daha önceden zaten bu şekilde yayınlar yapıyorduk. O yüzden herhalde büyük ihtimalle sizlerde sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada e, bir şeyler söylemek istiyorum. Yani e, sürekli bir baskı baskı baskı. Bakın daha önceden ben e, beni eğer eskiden biri e, takip eden, geçen sene zaten Temmuz ayında ben e, ilk yayına başladım. Hadi Temmuz acemilik dönemi geçtik de Ağustos'tan itibaren en azından biraz e, el ayağı düzgün programlar yapmaya başladım. En azından e, güzel paralar da yakalattırdığıma inanıyorum. Bayağı iyi paralar da yakalandı. Yani bunları ben e, sizlerin e, en azından hoşgörünüze sığınarak bunları söylüyorum. E, şimdi bir aralar bir kötü durum oldu. Tekler gelmedi, bilmem ne gelmedi ama sürekli işte her zamanki gibi teklerin gelmiyor. Yani bunu söyleyen arkadaşlar Erhan diye benim üyelerden birisi. E, ya sürekli söyle söyle söyle. İnanın artık ben banko ararken daha önce e, benim bankolarımı eğer bilenler varsa eskiler, ya yirmi liralık otuz liralık ganyanları ben tek olarak çok sundum. Ve onların yüzde yetmişi de geldi yani. E, şimdi bu sefer bu sefer bu şekilde konuşmalar olunca ben de sürekli artık e, çok güvendiğim atlar oluyor. Sürpriz de olsa. E, ben o şekilde tek, tek olarak öneremiyorum. En azından e, biraz daha kazanma şansı kağıt üstünde yüksek olanları tek olarak sizlere önermeye başladım. Ya en azından bu şeyden, stresten kaçayım diye. Ya tabii ki e, çok verilen atlar da gelmiyor bildiğiniz gibi. E, bunun üzerine hala artmaya başladı. Vallahi Erhan kardeşim artık benden küçük müsün büyük müsün bilmiyorum. Yani seni bugün engelledim arkadaşlar. O en son kelimenden sonra engelledim. Artık ben biraz da özüme dönüp rahat bir program sunmak istiyorum. Ya ben arkadaşlar benim gördüğüm o, e, atları ben tek atıyorum. Sen benimsersin veya benimsemezsin. Ama inan e, artık e, riskli yerlere geçiş yapamıyorum. Yani inanın ben bu şekilde kaldım ya. Yok atlar gelmiyor, yok şu gelmiyor. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu tahmin verenler, televizyondakiler dahil olmak üzere. Allah aşkına hangisi kaç tanesi tutuyor ya? Ya bir kere bunu söyleyeyim. Gazetelere bakın. En büyük tiraj yapan gazetelere, at yarışı veren gazetelere. Ya e, nerede baksanız on beş yirmi tane yazar var. Verdikleri oyunun en ufağı da iki yüz elli liradan aşağı değil. E, bunların kaç tanesi tutuyor? Hiç baktınız mı? Ya bunlar her gün tutuyor mu? Yani bu kadar. E, o zaman onlar da yazın. Yani gerek yok. Ha, bu kadar baskı kurarsanız ben burada oyun çıkaramıyorum. İnan oyun çıkaramıyorum. Favorilere kaçıyorum.
Sürpriz atı görüyorum. En azından şimdi yüksek oranda hani meblağ tutmasın diye de bazı yerlere at kısıyorum. Bu sefer de altılar e, inanın kötü duruma düşüyor. Yani hiç hoş olmuyor. Ben artık arkadaşlar e, bu kim olursa olsun, isterse benim asli üyem olsun. E, ben e, bu tip konuşmaları engelliyorum. Haberiniz olsun. Ya en azından bir rahat rahat bir program sunmak istiyorum ya. En azından e, sizlere bir şeyler kazandırmak için ben uğraşıyorum. Ben kendim oynayamıyorum. Çünkü benim bazı sıkıntılarım var. Daha evvelden de söyledim. Onlara, onlar için, e, onlara ben para yetiştirmekten inan kendime hiçbir şey yapamıyorum. Yani onu söyleyeyim. Yani o, o kadar hoşuma giden oyunlar var. İnanın oynayamıyorum. Ama e, sizlere bari tutturayım diyorum. En azından oradan bir şeyler olsun. Ama bu şekilde de davranıldığı zaman da maalesef o da olmuyor. E, arada bir tutuyoruz ama ben istiyorum ki çok yüksek bir meblağlar tutalım arkadaşlar. Yani böyle üç yüz lira beş yüz lira oyunlar değil de yani tutarsak bir yirmi beş otuz bin liralık altı tutalım. Yani geçen sene bir ilk yayın hayatıma başladım. Ankara'da işte bir arkadaşımız Ankara'dan da Ankara'dan mı oturuyordu? Bir yerden mi? üç tane tek verdim hatta ilk aya, ilk üç aya tek verdim. Çoğu arkadaşlar yorumlarda ya dedi, sen dedi böyle yorum mu olur? üç tane bu tek mi olur? Bilmem ne yorum olur. Altılı tuttu, elli beş bin lira verdi. Ve bir arkadaşımız o benim teklere inanmış. Üçünü ben tek attım dedi. Kapattım dedi. Bir yerde senin dedi çok at verdiğin yerde bir yerde dedi. E, gözüme takılan bir at vardı. Onu da ben ilave ettim dedi. O şekilde tuttuk. Ama dedi sen o tekleri vermemiş olsaydın ben tutamazdım dedi. elli beş bin lira bir para verdi yani. Hani şimdi bunu e, ben niye söylüyorum? Ya en azından gördüğümü söyleyeyim. Rahat rahat söyleyeyim yani hiçbir baskı yemeden rahat rahat söyleyeyim ki ya sizlere biraz faydası olsun. Ya en azından üç beş kuruş alın arkadaşlar. Yine tavsiye ediyorum. Yine ısrarla söylüyorum. Daha önce de söyledim. Eğer çok yüksek bir meblağ tutarsanız arkadaşlar kesinlikle Ganyan Bay'ın etrafında <laughs> dolaşmayın. Bunu da söyleyeyim ben size. Çünkü burada e, hasılatı tek başına alanları gördüm. Şu anda borçlanıyorlar. E, ondan bundan sigara istiyorlar. Bundan da haberiniz olsun yani. Gelelim bugünkü koşulara. Bugünkü yorumları bu şekilde yapacağız. Çünkü elimde bir başka <laughs> tablet var. Telefondan kayıt yapıyorum. Yani biraz e, te, bilgisayar çalışmıyor. Burada karşımda aynı vazifesi görüyoruz. Arkadaşlar ben bugün hemen yorumlara başlayayım. Saat on dörtten itibaren birinci koşumuz, birinci altılı ganyanımız başlıyor. İki yaşlı Maiden'ların bin üç yüz metrelik çim yarışında benim burada size önereceğim ilk safkan yine Kopaya olacak. üç tonlu Kopaya. Bu Bosporus'un temsilcisi artık ikinciliklere alıştı herhalde. Valla bilmiyorum yine bugün ikincilik yapar mı yapmaz mı ama yine yazacağız. Mecbur elimiz mahkum yazacağız. Bu Onur Öztürk'le yine iyi hazırlıklarıyla ilk şansı vereceğiz. Ama tabii tek atamıyoruz. Çünkü neden? Ee, iki, at geçirme özürlüğü var çünkü. O yüzden alnına at yazmakta mecburuz herhalde. Ama tabii risk seviyorsanız, e, tek atabiliyorsanız artık <laughs> karar sizin.
Ben öncelikli olarak sekiz nolu Miss Arya, bu Abrao temsilcisi Gökhan Gökçe ile start alacak olan bu safkan. Yani üç yarış koşmuş, dört üç iki gidiyor herhalde. Bugün de bire göz kırpıyor bence. E, zaten kendi aile atlarından bu Gökhan Gökçe'nin sekiz on Miss Arya'yı bence iyi durumuyla kuponlara muhakkak yazacağız. Ve son olarak da bu iki nolu Charlie Boy, My Boy Charlie gerçekten orijin kralı. Yani bu aygır da artık Türkiye'de. Bu safkan da bir yarış gördü, beşincilik elde etti. İyi hazırlıkları var. Bu safkanın geleceği açık bir safkan. Onu da belirteyim. Kuponlara bence üçüncü safkan olarak yazalım. üç sekiz iki benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci koşusu üç yaşlı İngiliz'in şartlı üç bin dokuz yüz metre kum yarışına geldiğimizde burada ekürler var. dokuz ve on nolu safkanlar da ekürü. Benim burada size önereceğim safkanlar sırasıyla iki nolu Koşal olacak. Ben Koşal'ın son yarışını gerçekten çok beğendim. O gün de çok veriyordum, güveniyordum ama üçüncülükle yetindi. O, bu D A'nın güzel tayı Burak Avarbak'la bence ilk şanslı safkan olarak kuponlara yazalım. Daha sonra altı nolu Duncan. Safkan da geçen yarışında ben verdim. Çok beğeniyordum. Bir Smart Robin temsilcisi Murat Gündüz ile yine iyi performansıyla, iyi hazırlıklarla yazılması gereken ikinci isim olacak. Daha sonra yedi nolu İnci'nin kızı bu Jastrof Hammer'ın güzel temsilcisi olan bu safkan da Nurettin Şen'le bence yazılması gereken üçüncü isim. Daha sonra dört nolu Sinyor Deniz, Roca de Palas temsilcisi olan bu safkan Nevzat Avcı ile start alacak olup e, kazandıktan sonra iki yarış bir tabela dışı yaptı ama bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bugün biraz da uygun rakipler altında koştuğu için bence bugün yazılması gereken isim. Zaten şu gruba baktığım zaman, yani handikap puanlara baktığım zaman daha doğrusu, yani birbirine eşit safkanlar, yani hepsi de hemen hemen bir iki safkanın dışında eşit olduğu için yani her türlü sürprize de açık bir yarış olduğunu belirtmekte fayda var. Ve son olarak da ben buraya bir nolu Fair Max'ı yazacağız. Bir Fair Sun temsilcisi en azından bugün çok uygun rakipler arasında koşuyor. Fırat Arslan ile, çünkü biraz ağır kilo olsa da bence böyle bir grubu da bir daha da bulamaz. Yani bu kuponlara yazacağız arkadaşlar. Bir nolu Fairmax, yani iki, altı, yedi, dört ve bir nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün üçüncü koşusu üç ve yukarı İngilizlerin şartlı beş iki bin yüz metre kum yarışının beş safkanlı mücadelesinde geldiğimizde e, şimdi burada Mahsun Demirbaşlar'ın kendi atları olan üç nolu Hosni koşuyor. Hosni zaten gerçekten istikrarlı bir safkan. Yani her sezon koşar. E, bir de yaşlı başlı bir at, yaşlı başlı <laughs> derken sekiz yaşında bir safkan. Bu Bekmez Bey'in iyi temsilcisi. Yani son yarışında kazanınca e, bu yarışında haklı olarak en şanslı ismi. Zaten uzak mesafelerde gerçekten e, daha iyi koşabilen bir isim. Zaten grup koşan bir isim. Yani gruplarda bile söz sahibi olan bir isim. Ben bugün e, artık inşallah bir kelekliğe gelmeyiz de üç nolu Hosni normal yarışını yapayım derse bir grubu alır sırtına getirir arkadaşlar. Çünkü rakiplerinde şu anda çok avantajlı durumda. üç nolu Hosni'yi ben sizlere banko olarak önereceğim arkadaşlar. Hem burası yedili plase ayağımızda olduğu için yedili plase oynayanlar da rahatlıkla tek atabilir ama bence kazanır bu yarışı. O yüzden ben de üç nolu safkan banko. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı olan bu üç yaşlı Arapların şartlı dört dişilere ait bin üç yüz metre kum yarışına geldiğimizde Ama ben burada önceliği Altınoğlu İdil Kız'a vereceğim. Bu Yavuz Bey temsilcisi olan Safkan Onur Öztürk'le start alacak olup iki yarış koşup ikisinde kazanan bir isim. Kurtel arasından bir isim bu Safkan, Atalay adına koşuyor ama Kurtellerin atı. E, onları söyleyeyim baştan. Bence bugün de en şanslı isim, yani kazanması en normal sonuç olur bu Altınoğlu İdil Kız. Yani geleceği güzel bir safkan, ikide iki yapan bir isim. Tabi rakip ararsanız dört nolu Beatrice var. Bu Kaman temsilcisi. Şimdi Kaman e, şöyle söyleyeyim ben size. Kaman neyin temsilcisi? Kaman arkadaşlar Kaysberk'in çocuğu. Oğlu. <laughs> O şekilde söyleyeyim. Ka- Ka- Kaysberk'in soyundan yani. Zaten babası da bir altta işte e, gerçi kardeşi olur değil mi? Kardeşi oluyor. <laughs> Kaman'ın kardeşi. E, burada da e, Tayı olduğu için yani artık hani Kaysberk soyunu da büyük ihtimalle e, o devam edecek. Kaman devam eder. E, Gökhan Gökçe'ye start alacak olan bu safkan da işte kanatından iyi. Zaten Kaman'ın tayları da yani maşallah yarış kazanabiliyor. Yani o soydan gelen safkan e, gerçekten geleneğini, geleceğini bence sürdürecek yani. O yüzden bu Beatrice'i de kuponlara yazacağız Gökhan Gökçe ile. Daha sonra bir nolu Yemen Güzeli. Bu turbotayı da Okan Gökçe ile en azından bir güzel performansı var. Güzel hazırlıkları var. Grubunda pişkin safkanlarından birisi. Fazla koşan safkanlarından birisi. Bence bu kuponlara yazacağız. altı dört bir. Öncelikli olarak kuponlara yazalım. Büyük ihtimalle hani bana göre bu altı dört birin dışına biraz zor çıkar. Ama çıkarsa para olur. Eğer paraya gitmek isteyen arkadaşlar da o zaman beş nolu Çağlayan Şelale bir Kazberk temsilcisi. Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkan son sekizinci hiç ölçü almayalım. Daha sonra yedi nolu İlk Aşk yine bir Kaysberk temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Yine oldukça formda. Ve son olarak da dokuz nolu Hazpınar'ı Tolga Yıldız'la koşacak olan bu Balıkan'ın temsilcisi de son yarışını kazanan bir isim. Kuponlara yazabiliriz. altı bende bir tık da olsa ön planda, daha sonra dört bir. Normal kuponlar için bu üç safkan bence çok rahat yeterli olması lazım. Ama dediğim gibi eğer paraya gidecek olan varsa zaten herkes paraya gidiyor. Ee, onun dışında at yazmak isterseniz beş, yedi, dokuzu da tercih edebilirsiniz. Günün beşinci koşusu üç ve yukarı İngilizlerin handikap on dört bin üç yüz metre çim koşusuna geldiğimizde burada baktığımızda on üç safkan arasında koşulacak bir yarış. Ben burada önceliği dört, e, pardon bir dakika, yarışları karıştırıyoruz bazen de. Evet, dört nolu Rentele'ye vereceğim. Bu Adonis'e temsilci Çetin Taş'la start alacak olup son güzel üçüncülüğünden sonra ben burada da ilk şansı bu safkana vereceğim. Rentele bugün bayağı ön planda bende. Daha sonra Altınoğlu Grafin, bu Kaptan Rio temsilcisi olan safkan Nevzat Avcı ile start alacak olup son yedinciliğinden önce güzel bir birinciliği olan bir safkan. Bence bugün de bu gruba gücü yetebilir. Bu kuponlara yazalım Altınoğlu Grafin'i ve son olarak da on nolu Cape Town. Bu Country Rain temsilcisi Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkan da son dördüncülüğünden sonra bayağı güzel bir çıkış yakaladı. İyi bir form yakaladı. Bence e, kuponlara yazılması gereken isim olur. dört, altı, on. Öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer burayı biraz daha büyütmek gereği duyarsanız da bir nolu Anatolian Pearl Kaptan Rio temsilcisi Ağır kilo olsa da Enver Şimşek de yine yazılması gereken isim. Ve son nokta dokuz nolu Kızgın Adam. Aman kızdırmaya gelmeyelim. Adamın ismi zaten Kızgın, adı üstünde. Luxor temsilcisi Nurettin Şen'le start alacak olan bu safkanda güzel hazırlıkları var. Aman dikkat edin. dört altı on öncelik, daha sonra bir ve dokuz nolu safkanlarda geniş at yazmak isteyenler için. Günün altıncı koşusunda dört ve yukarı yaşlı Arapların handikap on altı bin iki yüz metrelik çim koşusunda ben önceliği yedi nolu elli beşe vereceğim. Bu kaman yine bakın gördüğünüz gibi hep kamanlar iyi çıkıyor. Valla bir tane Arap kısrak alsak kamanla ben rahatlıkla yani yavrulatmak için giderim. Çünkü e, güzel bir soy ağacı var. Ben yani buradan bazı artçı arkadaşlarımız da var. En azından buradan benim bir tavsiyem olsun. Gerçi onlar çoktan onların e, şeyini yapmışlardır da. Neyse burada yedi nolu elli beşi yazacağız arkadaşlar. Durmuş Malatya'da start alacak olan bu safkan oldukça formda. Son iki yarışında bir üçüncü bir ikincilik yapınca bu, bu yarışın da bence bir anda gözdesi oldu. O yüzden e, bomboş kilosuyla bence yazmakta e, fayda var. İlk safkan olarak ben tutuyorum çünkü. Daha sonra üç nolu Kuzen. Kuzen'de de artık yavaş yavaş gelişmeler var ama bir türlü şu birinciliğe ulaşamadı. Daha sonra da altı nolu Galicia. Galicia'da bir kazandı, arkasında beşinci oldu ama o beşincilik sizi yanıltmasın. Safkan'ın genel görüntüsü oldukça iyi. Onları Yıldız'da da yazacağız ve son olarak da bir nolu Çelik Mavi. Bir Kazberg temsilcisi ağır kiloda olsa Muhammed Bir Bilgin bu arada çok formda çünkü Safkan'da son sıfırı çekse de ondan evvel güzel bir birinci olan bir Safkan. Kuponlarda yazmakta fayda var. yedi üç altı bir benim bu altıncı koşu için önerdiğim Safkan. Geldik günün önemli koşusuna. yedinci koşu dört yaşlı Arapların açık dişilere ait bin beş yüz metre çim koşusuna geldiğimizde on bir safkan mücadelesinde bizi bekliyor. Ben burada sizlere önereceğim safkan, hatta tek olarak önereceğim safkan Altınoğlu Gurbet Ateşi olacak. Bu safkan da bir kazanma özürlü bir safkandı ama Gökhan Kocakay'la baktık ki haşır neşir oldu. Bir anda cankuş oldular. Yani e, <laughs> onu beğendi herhalde ki çok rahat bir yarış kazandı. Tutarak bir yarış kazandı. Bariyer dibinden geldi, kazandı yarışını. Ben zaten bu e, grubun üstünde olarak görüyorum bu safkanı. Altınoğlu Gurbet Ateşi'ni ben bu yarışı Gökhan Kocakaya'yla yine kazanmasını bekliyorum. Ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben bugün bu ata güveneceğim yine. Altınoğlu Gurbet Ateşi'ni tek olarak öneriyorum size. Tabii at yazmak istiyorsanız e, teki başka ayakta kullanırsanız e, bunun yanına at yazabilirsiniz. Yani o da zaten e, sizin tercihiniz olacak. Yani çünkü zaten en yakın rakip de Bidanem gözüküyor. E, ona göre değerlendirme yaparsınız. Ama ben Gurbet Ateşi'ne bugün yine sığınacağım artık. Günün sekizinci koşusu iki yaşlı İngilizlerin Maiden bin üç yüz metrelik çim yarışına geldiğimizde burada baktığımız zaman beş ve sekiz nolu safkanlar ekürü. Ben burada iki safkan arasında geçeceğini düşündüğüm bir ayak. Bunlar bir nolu Fire of Victory Nurettin Şen ile ve üç nolu Just Unique bir Invisible Sun temsilcisi Kurtel arasında olan bu safkanda Tolga Yıldız'da. Bence bu iki safkan mücadelesi birinciyi belirleyecek arkadaşlar. O yüzden e, bu iki safkanın dışında biraz zor çıkar gibi geliyor bana. E, eğer Sizler de şey yaparsanız, yani inanıyorsanız, yani bence bir üç olarak bu ayağa geçelim arkadaşlar. Ama illa da bir at yazmak isterseniz o zaman bu Altınoğlu Vahşi çocuğu da yazabiliriz. Çünkü vahşi adı üstünde vahşi, ne yapacağı belli olmaz. Ama yüzde yetmiş yüzde seksen civarında bu yarış bir ve üç dışına çıkmaz gözüküyor arkadaşlar. Çünkü ikisi de şu anda genel form durumu bayağı yüksek gözüküyor. Ama dediğim gibi kalkıp da şu Apranti bir de dört kiloluk bir kilo indirimine faydalanmış. Yani eğer çok geniş at yazıyorsanız bu Altınoğlu Vahşi çocuğu da en azından altılı paraya taşır diye kuponlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Günün son koşusuna geldiğimizde dört ve yukarı Arap, yaşlı Arapların şartlı iki bin beş yüz metre çim yarışında burada on üç safkan var. bir ve sekiz nolu safkanlar ekürü, dört, on bir ve on iki nolu safkanlar da ayrı ekürü arkadaşlar. Benim burada size önereceğim safkan bir ekürü olan bir nolu Yarışsa. Bugün bence uygun bir grupta koşuyor Yarışsa. Hem bir de ekürüsü var. sekiz onun Marengo'lu ekürü. Marengo'nun formu da iyi. Yarışsa da bugün bence çok iyi durumda. Bugün bence ilk şansı, ilk kuponlara yazacağımız isim bu bir nolu Yarışsa olur. Daha sonra yine bir ekürü olan dört nolu Malakka. Bu safkan da on bir ve on iki nolu safkanlara ekürü. Zaten on ikide de kıpırdamalar var. Bu on bir nolu safkan da biraz totosu kötü ama belli olmaz. Ters bir safkan. Orijin olarak baktığım zaman çok iyi bir orijin var. Kaysberg kayıyor da. Ama safkan bir sıkıntılarından dolayı koşamıyor. Ama en azından burada dört ve on ikinin şansı bayağı yüksek. Bence ikinci safkan olarak dört nolu Malakka'yı yazalım. Daha sonra iki nolu Gün Işığı. Bu Ateş Topu temsilcisi Nevzat Avcı'yla en azından son güzel üçüncülüğünden sonra buranın da bence şanslı ismi haline geldi. Ve son olarak da beş nolu S S Fırtına, bu Altın Alp temsilcisi Durmuş Malatya'da start alacak olan bu safkan son iki çim yarışında iki tane üst üste üçüncülük yapınca bence buranın da yine iddialı ismi haline geldi. bir dört iki beş bence yeterli bu ayak için ama bir hatta yazma imkanınız varsa bu yaşlı kurt üç nolu Hasan abi de valla bir sinyaller yakıyor ama gelirse, çünkü geçen yarışta çok verildi bu safkan, işlemedi. Beşincilik elde etti. Ama bugün kalkıp gelip sürpriz yapabilir. O yüzden üç nolu Hasan abi de göz ardı etmemekte fayda var arkadaşlar. bir dört iki beş öncelik. Eğer bir at dediğim gibi yazma imkanınız varsa bu üç nolu Hasan abiye de bir çarpı atabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü yorumlarım bu kadar. E, katıl butonunu <laughs> bekliyorum sizleri ısrarla. Zaten e, bu katıl butonunu arkadaşlar en azından e, hem şu kanala faydanız olur arkadaşlar. Ben zaten e, şu yakın zamanda da e, bütün herkesi yani kanalları açık bırakacağım. Yani bütün herkes seyretsin en azından. E, çünkü böyle hoş olmuyor. Yani ben benim de hoşuma gitmiyor. En azından çünkü herkesin e, imkanı olmuyor. Yani beş lira on lira dahi olsa inanın bazı arkadaşların imkanı olmuyor. En azından onlar da seyretme imkanı olsun. Ama dediğim gibi kanala en azından bir katkıda bulunursanız en azından benim de direncimi yükseltirsiniz, moralimi yükseltirsiniz. E, hepimiz sonuçta bir aileyiz. Bunu da unutmamakta fayda var. Herkese bol kazançlar diyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.